Mavi Vatan bugün bizim geleceğimizdir aynı zamanda.
Türkiye'nin Mavi Vatan'daki haklı mücadelesine kararlılıkla devam ediyor. Türk gençliği başlattığı kampanyayla mücadeleye destek veriyor. Yurdun dört bir yanında Mavi Vatan seferberliği yürütülüyor.
Bu Mavi Vatan mücadelesi tüm Türkiye'yi birleştiren bir mücadele.
Türkiye Gençlik Birliği Rotamız Mavi Vatan kampanyası için son 10 günde Türkiye'nin 25 farklı ilinde yüzlerce lise ve üniversiteli gencin katılımıyla bir buluşma yaptı. Doğu ve Güneydoğu illerindeki gençler 3 Kasım'da video konferans yöntemiyle yapılan buluşmaya yoğun ilgi gösterdi.
Mavi Vatan meselesi sadece Türkiye'nin sahil kentlerinde hissedilmiyor.
TGB'liler Mavi Vatan gönüllülerine ulaşmak için Türkiye'nin dört bir yanında standlar açıyor. İşte o standların adreslerinden birisi de Ankara Kızılay oldu.
10 soruda Mavi Vatan kitapçıklarımızı vatandaşlarımıza dağıtıyoruz.
Güven Park'tayız. Standımızı açtık burada. Ankara'da yaklaşık 15 gündür Ankara halkına Mavi Vatan çalışmasını duyuruyoruz Türkiye Gençlik Birliği olarak. Türk milleti, ordunun ve devletin bugün Mavi Vatanı Doğu Akdeniz'den Karadeniz'e, Azerbaycan'a kadar verdiği mücadelenin farkında.
TGB Genel Sekreteri Okan Özkan, Rotamız Mavi Vatan kampanyasını ulusal kanala anlattı.
Kasım ayı içerisinde devam edecek bir çalışmadan bahsediyoruz. Ve biz 10.000 gönüllü hedefiyle bu çalışmaya başladık. Bakın 10.000 gönüllü hedefinin biz yarısını şimdiden tamamladık. Yeni bir üye atağı ile birlikte biz TGB olarak da bu önümüzdeki günler içerisinde, önümüzdeki haftalar veya aylar demiyorum, önümüzdeki günler içerisinde binlerce yeni genç arkadaşımızla, üniversite ve liseli arkadaşımızla bir araya gelerek onları da TGB kazanacağız.
Mavi Vatan gönüllüsü olmak isteyen yurttaşlar sosyal medya üzerinden ilgili formu doldurabilir veya standlardan TGB'ye başvurabilir.
Dileyenler doğrudan internet üzerinden mavivatan.org.tr sitesi üzerinden Mavi Vatan gönüllüsü olabilirler. Gelin Mavi Vatan mücadelesini, Türkiye'nin yürüttüğü Mavi Vatan mücadelesini hep birlikte omuzlayalım.